Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhabalar Mat Kafası kanalından. Ee, şimdi kanalımızda yavaş yavaş konuları anlatmaya başladık. Belirli bir seviyeye kadar geldik. Öncelikle T Y T kısmını halledeceğiz. T Y T kısmını hallettikten sonra A Y T kısmına geçeceğiz. A Y T kısmını bitirdikten sonra da ufak ufak geometri kısımlarıyla ilgili bilgiler de vereceğiz. Tabii ki konunun anlatımını yapmış olduğumuz, kendimizin hazırlamış olduğu ders notları ile yapıyoruz. Siz de bunları izliyorsunuz öncelikle. İzledikten sonra yap, e, kapatıp tekrar yapmaya çalışıyorsunuz. Kapatıp tekrar yaptıktan sonra kendi kaynaklarınızdan bizimkinlere benzer temel öğretileri sağlayabileceğiniz o konuyla ilgili soruları çözüyorsunuz. Ve sonra karşınıza yeni nesil kaynaklar çıkıyor. Yeni nesil sorular çıkıyor. Bu yeni nesil sorularla ilgili de problemler, sıkıntılar yaşadığınızla ilgili izlenimlerim oldu. Bana atmış olduğunuz mesajlardan zaten uzun süredir kafamda bununla ilgili bir plan vardı. Ee, yapmış olduğumuz yazışmalar neticesinde Paraf Yayınları'na çok teşekkür ediyorum. Paraf Yayınları T Y T Yeni Nesil Soru kitabını sizin için çözmeye başlayacağım ve kanalımda paylaşmaya başlayacağım. Öncelikle hedefim şu ana kadar yayınlamış olduğum konularla ilgili tüm testleri yavaş yavaş eriterek gitmek ve size de yardımcı olabilmek. Yani bir arkadaşımız konuyu bizim kanalımızdan dinledikten sonra o konunun, e, yeni nesil sorularıyla da en aşağı bir testle karşılaşsın istiyorum. İlk etapta birinci testleri bitireceğim. Arkasından hızlı bir şekilde ikinci testleri bitireceğim her konuyla ilgili ve size çok yararlı ve çok faydalı olacağını düşündüğüm bir program ortaya çıkmış olacak. Lütfen siz de, e, kanalımızdaki akış diyagramınızı buna göre ayarlayınız ve buna göre de takip ediniz bizi. Öncelikle, e, temel konu anlatımı kendi hazırlamış olduğumuz şey üzerinden, format üzerinden, arkasından sizin çözmüş olduğunuz kendi kitaplarınızdan yine temel şeyleri anlam şey. Sonra da yeni nesil kaynaklara geçmeden önce lütfen bizim yeni nesil sorularımızın çözümlerini de kanalımızdan takip ediniz ve kendiniz de bundan sonra yeni nesile geç- Çünkü biliyorsunuz ki arkadaşlar, yeni nesil sorular sınavda bolca karşımıza çıkabiliyor. Her konuyu yeni nesile çevirebiliyorlar. Bu bilgilendirme videosunu çekmek istedim sizler için. Yeni nesil videolar yakında yayında. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, esen kalın, mat kafasıyla kalın arkadaşlar.